Onlar Diyarbakır'da çok lezzetli yemekler yapıyor. Her şeye sumak atıyorlar. Ben de her gördüğüm, her bulduğum şeye sumak <laughs> atıyorum. Gerçekten en iyi domates çorbası tarifi diyebilirim. Canım irmik helvası çekiyordu ama böyle dışarıda satılan meşhur helvacılar, o tarifi uygulayacağız. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mutfaktayız. Birlikte yemek hazırlayacağız. Yarın akşam için misafirlerim var. Liseden çok sevdiğim yakın dostlarım gelecekler. Onlar için yapacak olduğum bu hazırlığı, sunumlarımı ölümsüzleştirmek istedim. İlerleyen dönemlerde dönüp dönüp tekrar baktığımızda biraz duygusallaşabiliriz. Domates çorbası yapacağız. Domates çorbası Ayça'ya gelsin. Kendisi çok seviyor benim domates çorbamı. Patlıcanlı köfte yapacağız fırında. Pirinç pilavı, şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Havuç tarator hazırlayacağım. Öncelikle köfteyi hazırlayarak başlayacağım. Ben köfte harcı kullanıyorum köfte yaparken. Ee, diğer türlüsünü, yani kendim daha önce köfte hazırlamadım. Bu daha çok kolayıma geliyor açıkçası. sekiz yüz dokuz yüz gram kadar bir kıyma e, aldım. Bunun içerisine köfte harcımı katacağım. Köfte harcını kullanacağım zaman içerisine ilaveten bir tane orta boy soğan rendeliyorum. Soğanı atacağım. Bir diş sarımsak koyuyorum. Mutlaka her yemeğime soğan, e, sarımsağı diyeyim, mutlaka koymaya çalışıyorum. Yumurta yaparken, yaparken bile biz sarımsak kullanıyoruz. E, inanılmaz bir lezzet verdiğini düşünüyorum. Kimyonumu, baharatımı, işte pul biberimi yine ilaveten, harca ilaveten koyacağım. Tuz çok az, böyle bir çimdik tabirim vardır ya benim, tatlı videolarımı izleyenler biliyordur. Yarım su bardağı su ilave edeceğim buna ve yoğuracağım. Soğanı şöyle koyalım. Sarımsağımı da mutlaka, şu Ikea'nın sarımsak ezicileri mutlaka alın. Çeyiz videomda göstermiştim. İzlemek isteyenlere buraya linkini bırakıyorum efendim. Şunu şöyle ezelim. Bunları da birer çay kaşığı kadar koyacağım. Pul biber ve mutlaka sumak. Her yaptığım yemeğe atıyorum. Bu sumak alışkanlığını da çok yakın bir arkadaşım var. Tuğçe, çocukluk arkadaşım. Onlar Diyarbakırlı ve annesi çok lezzetli yemekler yapıyor. Her şeye sumak atıyorlar. Ben de her gördüğüm, her bulduğum şeye sumak <laughs> atıyorum. Çok da güzel oluyor. Yarım su bardağı da içme suyumu ilave ediyorum. Tuz atmadım ya. Bir çimdik tuz atabilir miyim? Aslında çok fazla atmayacağım. Şöyle bir dokundurdum tuzu. Ben şöyle bostan patlıcanlar almıştım. Yani evde bunlardan vardı. Hem bunları da değerlendirmek istedim aslında. Bunları da doğrayacağım. Şimdi bir sekiz dokuz tanesini hazırlayacağım. Keseceğim. E, tepsim de bu bu arada. Şu yuvarlak tepside kullanacağım. Buna sığdırabildiğim kadar hazırlayacağım. Aşağıya zaten net ölçüleri belirtiyor olacağım. Biraz şöyle ayçiçek yağı biraz bayağı oldu yani. Siz biraz gezdirin. Benimkisi biraz fazla oldu. Şurada şöyle çok minnoş bir fırçam var. Bununla beraber kenarlarına da sürüyorum. Çok ince yapmayın.
Pişerken de biraz e, suyunu salıp, yani biraz süneceği için kötü durabilir çok ince yaptığınızda. Ufak olanları biraz eğimli bir şekilde kesiyorum. Şöyle bir açıyla. Bakın. Şu an böyle bir çözüm ürettim kendime. Şu aralara yeşil biberlerden de ekleyeceğim. Ben normalde bunları yemeyi sevmiyorum. Ama misafirlerim için. Bunları da yine kalın bir şekilde. Şimdi bunlar da bir kenarda dursun. Şimdi köftelerime şekil vereceğim. Çok ufak olmayacak şekilde olmasın dediler. Şu güzel bence. Şu büyüklük. Bence bu güzel, evet. Bunun üstünden ilerleyebilirim. Köftelerimi bu şekilde hazırladım. Şurada benim yaptığım gibi yapmayın siz. Şuradakiler gibi daha çok e, yayvan bir şekilde hazırlayın. Çünkü pişerken de biraz sünecektir. Bunları böyle hazırladım. Patlıcan köfte şeklinde ilerleyeceğim. Biberleri ve e, yarın pişirirken üzerine atacağım domatesi en üstüne serpiştirerek koyacağım. Yani ben öyle planlıyorum. Köftenin ve patlıcanın pişmesine bir on beş yirmi dakika kala üzerine atacağım. Çünkü çok böyle sünsün ve domates pörsün istemiyorum. Borcamımı bu şekilde hazırladım. Malzemelerim tam borcamıma göre oldu bu arada, çok şükür. Ortaya şöyle üç tane patlıcan iliştirdim. sekiz tane minik bostan patlıcanı almış olduğum kıymaya göre yeterli oldu açıkçası. Bunu yarın sizlerle birlikte pişireceğiz. Şimdi bunu streçleyip dolaba kaldıracağım. Hem bir gün dinlenmiş olur. Güzelce bunu streçledik, dolaba kaldırıyorum. Şimdi bunu hazırladık. Ee, yarın üst malzemelerini de hazırlayacağız ve sizinle pişireceğiz. Şimdi on numara domates çorbası tarifime geçelim. Daha önceden de belirttiğim gibi bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten en iyi domates çorbası tarifi diyebilirim. Ben şu şekilde annemin bana daha önceden hazırlamış olduğu domates sosunu kullanacağım bu konserveyi. Sizler kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ee, direkt domatesleri rendeleyip daha yoğun bir şekilde salça kullanarak da yapabilirsiniz. Öncelikle bir yemek kaşığı kadar tereyağını iki yemek kaşığı unla birlikte güzelce kavurup kokusu çıkana kadar, ama yani o kokuyu çıkartın, kavuracağım. Ardından üzerine şu bütün kavanozu dökeceğim. Telefonum çalıyor. Bir saniye. Şimdi bunun üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ve şu sosumun hepsini ilave edeceğim. Bu sosu da ilave ettikten sonra ben biraz daha kavuruyorum açıkçası. Bir iki üç dakika kadar, ondan sonra üzerine suyunu ekliyorum. Üzerine önceden ölçüsünü ayarladığım beş bardak suyumu ilave ediyorum. Ben yemeklerimi genelde hep şu granitlerimi kullanarak yapıyorum. Granit tencerede yaptığım yemekler çok daha güzel ve lezzetli oluyor. Yani kıvamını daha iyi tutturabiliyorum.
Bunları gösterdiğim bir çeyiz videom var. İncelemek isterseniz buraya ekleyecek olduğum linkten bakabilirsiniz. iki tatlı kaşığı şu altta tuz, iki tatlı kaşığı karabiber, çok az da bir çimdik her şeyi eklediğim gibi sumak karıştırdım. Bu kaynayana kadar ara ara böyle e, karıştırarak harlı ateşte kaynamasını bekleyeceğim. Ardından blenderda güzelce geçtikten sonra e, sütünü ilave edeceğim. Tekrar blender çekeceğim. Sütümü ilave ediyorum. Şimdi havuç taratora geçiyorum. Havuç tarator için e, sık sık kullandığım bir tarif var. Onu e, ekleyeceğim. Sizinle onu paylaşacağım. dört tane havucu güzelce rendeledim. Şimdi tavamda güzelce soteleyeceğim. Sarımsaklar büyükse bir diş kullanacağım ama ufaksa iki tane kullanırım diye düşünüyorum. Bir tane büyük, bir tane de orta boy sarımsak ayarladım. Bunları hazırlayacağım. dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağım. Bunu yağ yoğunluğunu istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. beş altı olabilir. Ben dört büyük havuç kullandım. Buna da beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Siz e, dört kaşık da atabilirsiniz ama ben biraz böyle yağlı e, görüntüsünü seviyorum. Havuçlarımı ilave edeceğim. Havuçlar yumuşayıncaya kadar güzelce kavuracağım. İçerisine bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave edeceğim. Havucum bu şekilde kavruldu. Bunu şimdi soğumaya bırakıyorum. Ardından üstünü kapatıp dolaba kaldıracağım. Yoğurdunu ve tuzunu yarın ilave edeceğim. Ee, yani servise sunmadan önce karıştıracağım. Ne zamandır canım irmik helvası çekiyordu ama böyle dışarıda satılan meşhur helvacılar var ya. E, beğendiğim, sevdiğim güzel bir tarif var. Yine sizinle onu paylaşacağım. O tarifi uygulayacağız. E, nasıl yapıyoruz? Öncelikle iki yemek kaşığı tereyağını bir çay bardağı ayçiçek yağında güzelce eritip hazırlayacağım. Ardından sosunu e, hazırlayacağım. Öncesinde birlikte sosunu hazırlayalım. E, tereyağının erimesi, yağlı kavrulması falan o kolay iş. Şöyle bir karıştırma kabım var. Şöyle ölçülü. Bunlar çok işe yarıyor. E, çeyiz alışverişinde olan kızçeler bunlardan mutlaka çeyizinize alın. Bir su bardağı suyumu ekliyorum. üç su bardağı kadar süt ilave edeceğim. Ardından bir buçuk su bardağı kadar şeker ekleyeceğim. Biraz daha böyle tatlı tatlı sevenleriniz varsa o bu bir buçuk bardak oranını arttırabilirsiniz. Şimdi bir tarifime bakayım, gözümden kaçmasın. Neyle karıştırabilirim şu an? Şununla karıştırayım. Küçük çırpıcımı kaybettim. Yok aslında. Bunu ilave etmeden önce de güzelce bir karıştırmanız gerekiyor. Yani bekledikten sonra direkt dökmeyin. Çünkü şeker dibe çöküyor.
Bu arada ben yağlarımı şu şekilde bir tapur kutusunda saklıyorum. Daha güzel oluyor, yani daha sağlıklı. Ee, sizler de bu tarz bir kutu tercih edebilirsiniz. Hem kullanımı, hazırlaması falan da daha rahat, daha pratik oluyor. Bu arada ben köy tereyağı kullanıyorum. O yüzden biraz fazla köpükleniyor. Biraz onu kaynattım. Ardından e, bir buçuk su bardağı kadar irmik ilave edeceğim. üçte iki oranında da şu kadar da bir un ilave ediyorum. Ya irmik helvası yaparken en çok dikkat etmeniz gereken şey bence sürekli karıştırıyor olmanız. Yani karıştırmanız gerekiyor. Bu ilk başta irmikler yağı güzelce çekecek. Ardından bir süre sonra yağını salacak. O saldığın, salana kadar aralıksız karıştırmanız gerekiyor. Ve aynı zamanda tabii ki bu irmiğin kokusu, helvanın kokusu bütün evi sarana kadar güzelce karıştırın.
İlk başta yağını çekmişti. Şimdi yavaş yavaş yağını salıyor. Aralıksız karıştırdım tabii ki. Bundan sonra da bir beş on dakika kadar daha kavuracağız. Biraz daha karıştıracağım bunu. Hafif rengi böyle kahverengileşti. Zaten evin her yerine kokusu yayıldığında anlıyorsunuz. Suyunu, yağını saldıktan sonra bir on dakika kadar kavurdum. Şimdi şerbetini ekleyeceğim. Şuradaki şerbeti.
Şöyle. Şu şekilde bir iki dakika boyunca şerbetini çekmesini bekledim. Bunu bir güzelce karıştırmam lazım. Topaklanmasını önleyeceğim. Ardından şöyle bir çay bardağının yarısına kadar pekmez koydum. Ben dut pekmezi seviyorum. O yüzden dut kullandım. Ee, üzerine bunu bir bardağa tamamlayacak şekilde sıcak su ilave edip bunu helvama karıştıracağım.
İlk başta gösterdiğimde biraz fazla sulu, e, geliyor. E, sakın endişelenmeyin. Fakat güzelce karıştırdıktan sonra burada gördüğünüz gibi kıvam alıyor. Şu şekilde toplandığını gördüğünüzde kıvamı tutturmuşsunuz demektir.
Bir de bunun akşam yemeği var. Osman henüz gelmedi. E, fakat akşam için tost yapabiliriz. Yani bugün o kadar çok yemekle haşır neşir oldum ki ben normalde bu kadar fazla yemek yapmıyorum. Yani yemek hazırlamıyorum. Tost yaparız. Böyle bu akşam bir şeyler yemek istemiyorum. Yemek yemek, ev yemeği görmek istemiyorum. Sürekli misafir ağırlayıp yemek hazırlayan insanları şu an anlamıyorum gerçekten. Nasıl yetişiyorlar? Çorbası, ana yemeği, yardımcı yemeği, tatlısı, ara sıcağı. Çok yorucu ya. Gerçekten yorucu yani. <laughs> Her şeyi tek başına yapıyor olmak. Mutfak da çok batmadı bu arada. Şöyle göstereyim.
Ee, hazırladıklarımı bir yandan bulaşıklarını yıkadığım için ben genelde öyle çalışıyorum. Kendimde en sevdiğim özellik. Herkese tekrardan merhaba. Bugün misafirlerimi ağırlayacak olduğum gün. Dün sizinle ana yemeğimi, çorbamı, ilk aşamalarımı paylaşmıştım. Eğer pilavı e, önceden ıslatmadıysam, yani pirinci önceden ıslatmadıysam direkt bir yetmiş beş oranıyla direkt yapıyorum ve çok güzel oluyor. E, ama şimdi pilavı ıslattım. O yüzden bire bir buçuk oranında e, bir oran kullanacağım. Yağım güzelce eridi, onu biraz kaynattım, fokurdattım. Üzerine şehriyelerimi ekledim. Bu pilava işte şeker koyma, limon sıkma olaylarını falan ben daha önce çok denedim. Ee, hepsini de yaptım açıkçası. Yaptığım zamanki pilavlarımla yapmadığım zamanki pilavlarım arasında çok bir fark göremedim. O yüzden hiç boşuna uğraşmıyorum, hiçbir şey koymuyorum. Direkt normal bir şekilde pilavımı hazırlıyorum. Bunu ocağa ateşten alalım, yanmasın. Bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum ben. Yoğurdum burada, içine bir çay kaşığı kadar tuz atacağım. altı yedi kaşık yoğurt kullandım ben. Çok fazla yoğurt ağırlıklı sevmiyorum. Havuç ön planda olsun. Şimdi soframızı kuralım. Sofram bu şekilde hazır. Son olarak şuraya mumlarımı ekleyeceğim. Canım arkadaşlarımla romantik bir akşam yemeği olsun.
Gerçekten.
Sen kızartarak mı yaptın, kızartmadan mı?
Yok, ah direkt çiğ.
Tariflerde kızartarak, yok o da yapmamış da tariflerde kızartarak.
Sen kızartarak mı yaptın?
İki günlük mutfak telaşıma ve misafir hazırlığıma sizler de bana ortak oldunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklayıp kanala da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.